Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben bugün çok keyifliyim. Neden? Çünkü iki renkli kek yapacağım. Hem de fırınınız yoksa böyle Sevenlex güzel bir mutfak aleti. Çok amaçlı mutfak aleti diyorum ben. Her şeyi yapıyor. İşte çok renkli, iki renkli kek. Onu da yapabilirsiniz. Önce ne yapıyoruz? Bu içinde mesela yemek pişirdiğiniz, kek pişirdiğiniz bu haznesini şöyle yağlıyoruz. Normal hani kek kalıbı kıvamında yağlayıp unlayıp hazır edeceğim. Şöyle güzelce tereyağı kullandım. Ama bunu yapmak zorunda değilsiniz. Yağlı kağıtta koyabilirsiniz isterseniz. Bunu da şöyle serpelim. Bunu bayağı kek kalıbı gibi dibini yağlayıp unluyorum, bakın böyle. Hazırlamam gereken kek harcı. 5 tane yumurta kullanıyorum.